Seninle rekabet edemeyenler, senin başarını, gücünü, enerjini taklit edemeyenler ne yapar? Senin hakkında olumsuz söylentiler yayarlar. Hepimizin hayatında var böyle insanlar. O yüzden bugün biraz açalım bu konuyu. Sosyolojik ve psikolojik olarak bakalım neler dönüyor perde arkasında. Birini çekememek ya da kıskanmak, psikolojide bunun temelinde genellikle yetersizlik hissi yatar. Çünkü senin başarıların onların iç dünyasındaki eksiklik aynasına tutuluyor. Seninle rekabet edemedikleri için kendilerini daha iyi hissetmenin yolunu başkalarının gözünde seni küçültmekle buluyorlar. Peki sosyolojik olarak bu yaygaralar kimlerden daha çok geliyor dersiniz? İlginçtir ki araştırmalar gösteriyor ki kadınlar arasında özellikle hem cins çekememezliği daha sık. Mesela ünlü sosyolog Pierre Bourdieu kadınlar arası rekabetin toplumun erkek egemen güç yapısı içinde nasıl gizli savaş alanlarına dönüştüğünü anlatır. Kadınların gücü, güzelliği, zekası birbirlerine karşı kıyaslandığı için söylentiler ve manipülasyonlar daha çok bu alanlarda ortaya çıkıyor. Bir psikolog olarak şunu da vurgulamak istiyorum. Seninle rekabet edemeyenlerin yaptığı veya yaydığı olumsuz söylentiler aslında onların kendi streslerini azaltma çabası. Dedikodu yaparken geçici bir rahatlama yaşıyorlar. Beyinde dopamin bile artıyor kısa süreliğine. Ama senin üzerindeki baskı ise uzun süreli stres yaratıyor. Çünkü acaba hakkımda ne diyorlar, insanlar ne düşünüyor gibi düşünceler beynin tehdit algısını tetikliyor. Bu yüzden vücudun kortizol seviyesini yükseltiyor. Yani çekememezliğin sana yansıyan kısmı psikolojik sağlığını bile etkileyebiliyor. Burada bir de sosyolojik bir gerçek var. Dedikodu küçük toplulukların kontrol mekanizması gibi çalışır. Michel Foucault'un dediği gibi toplumlar konuşan dillerle kontrol eder, susturarak değil. Yani dedikodu toplumsal düzenin bir parçası haline gelir. Ama senin görevin bu manipülasyon ağlarına takılı kalmamak. Söylentilere inanıp kendi özdeğerini sorgulamak yok. Son olarak sana şunu söylemek istiyorum. Senin hakkında olumsuz konuşanlar aslında kendi karanlık aynalarına sıkışmış insanlar. Senin sesin, ışığın, başarın onları rahatsız ediyor. Kendi potansiyelini yaşamaya devam et. Kendini sakın durdurma. Çünkü onlar dedikodu yaparken bile sen üretmeye, öğrenmeye, güçlenmeye devam ediyorsun. Kendinle gurur duy ve unutma, senin yolun başkalarının söylentileriyle değil,